Uhu! İşte şişedeki cin. Abi bana bir yüz dolar. Çok bir şey istemiyorum. Bir yüz dolar istiyorum. Bir yüz euro istiyorum. Bir de bir de ne isteyeyim ya? Daha ne isteyeyim ki? Değil mi? İki tane diliyorum ya. Üçüncüyü dilemiyorum ya. Gördüğünüz gibi saçma sapan taleplerde bulundum ve şişemdeki cin uçtu gitti. Şişede cin mi vardı? Hayır. Tabii ki yine kimyasal bir reaksiyon. Bizim öyle cinle minle işimiz olmaz. Peki neydi bu kimyasal reaksiyon? Ne oldu az evvel? Bunu öğrenmeden önce gelin hangi malzemeleri kullandık? Biraz onu görelim. Malzemeler: hidrojen peroksit, potasyum iyodür, tuvalet kağıdı, dikiş ipi, bant, şişe. Bu deney için biraz hidrojen perokside ihtiyacım vardı. Ben de ne yaptım? Gittim bombardıman böceğine. Dedim ki ey bombardıman böceği, bana dedim biraz dedim hidrojen peroksit verir misin? Anam demez olaydı. Ağzımdan lafı aldı, duvara çarptı. Dedi ben dedi, sana dedi vermem. Bir hareketler, bir ters dönmeler, suratıma bir kimyasal atmalar. Dedim bak ben öyle dedim sokaktan geçen vatandaş değilim. Ben dedim bilim adamıyım. Bana dedim böyle dedim. İstemiyorum dedim ya. Al dedim senin olsun dedim peroksitin dedim. Hepsi dedim. Bu bir bozuldu. Bir bozuldu. Ama görmeniz lazım. Kendi kabuğuna büründü falan. Ben de gittim abi. Laboratuvardan parasını verdim. Hidrojen peroksit aldım. Bu deneyde de kullandım paşa paşa. Peki şimdi bu ben böyle biraz da gösteriş olsun diye bunu siyah bir şişe içinde yaptım. Ama tabii ki bunu ayrıca bir şişe içinde yapacağız. Oo sıcak. Şişe ısınmış. Çünkü az evvelki kimyasal tepkime bir egzotermik tepkimeydi. Onu da ek bilgi olarak vereyim. Şimdi ne yaptık? Hidrojen peroksit kullandık dedik. Şu ölçüm kabımın içerisine otuz mililitre hidrojen peroksit döküyorum. Kapağını açayım. <clears throat> Balon jojemin içine bu ölçtüğüm hidrojen peroksidi döküyorum. Ben kapatacaktım, buna kapattım. Kafa gitti kafa. Kafa gitti çocuklar. Az evvel sizin görmediğiniz bir şey vardı. O yüzden size sihir gibi geldi. Çünkü ben şişeyi böyle siyah çevirmiştim, boyamıştım. Aslında orada şöyle bir trik kullandım. Şöyle tuvalet kağıdı bildiğimiz. He burada burada gel. Bu tuvalet kağıdını neden kullanıyorum? Çünkü çabuk çözünüyor. Şu hidrojen peroksitin de kapağını kapatayım. Bunun içerisine ne koyuyorum biliyor musun? Potasyum iyodür. İşte bu tepkimede katalizör görevi olacak olan potasyum iyodür. Şöyle kapağını açtım. Spatülle yarım spatül koyuyorum içine. Sonra bunu şöyle bir kapatıyorum ve iple bağlıyorum. Az evvel yaptığım sihir gösterisiyle ilgili şöyle yorumlar geliyordu. Burada ben daha önce yaptım. Kesin ip var abi. Kesin ip var. Evet, ip var. Bunu şöyle içindeki potasyum iyodür dökülmeyecek şekilde sarıyorum. Uzun uğraşlar sonucunda bağlayabildim. Deneyin en zor kısmı bu oldu. Sonra ne yaptım? Bunu şişenin içine koydum ama sizin göremeyeceğiniz şekilde böyle ipi dışarıda bıraktım. Bak ne kadar akıllıyım ya. Ne kadar zekiyim ya. İpi böyle dışarıda bıraktım. Kapağını da böyle kapattım. Kapağı açınca ne oldu? Woohoo!
Gördüğünüz gibi müthiş bir kimyasal tepkime oldu. Çıkan gaz çok zehirli bir gaz değil ama yine de solumamak lazım. Aslında oksijen çıkıyor dışarıya. Peki ne oldu? Ben ipi bıraktığımda hop kağıt hidrojen peroksit içerisinde eridi ve içindeki potasyum iyodür tepkimeye girerek bir kimyasal reaksiyon oluştu. Bu oluşan reaksiyon sonucunda da ne çıktı? Su buharı ve oksijen. İşte bu kadar. O kadar da kompleks değil. Gelin bir de bunu kimyasal formülle görelim şurada. Hop. Evet. Bu deneyi evde yapmayın. Gördüğünüz gibi çok buhar çıkıyor maazallah. Hem de yani öyle çok sonuçta kimyasal tepkimeler bunlar. Çok fazla o kokuyu almamak lazım. Biz de o yüzden bugün açık havayı tercih ettik. Biz bu deneyde ne kullandık? Hidrojen peroksit kullandık. Biliyorsunuz daha önce birçok deneyde kullandığımız bir kimyasal malzeme. Onun da formülünü gösterelim. Formül isteyen arkadaşlar var. Onlara gelsin bu formül. Şimdi de hidrojen peroksit formülü. Neyse, bunu, bunu komple attım, bu çok kötü. <laughs> Hidrojen peroksit asidik ortamda bilinen en iyi oksidantlardan biri. Ne demek bu? İnanın ben de bilmiyorum. Alo? Efendim? Biz bu kimyasal maddeyi vücudumuzda da üretiyoruz. Hidrojen peroksit vücudumuzda beyaz kan hücreleri sayesinde üretiliyor ve bakterileri öldürmeye yardımcı oluyor. Aynı zamanda birçok alanda da kullanılıyor. Tıpta dezenfektan olarak kullanılıyor. Amonyum peroksidi ile karıştırılarak saçların renginin açılmasında kullanılıyor. Efendime söyleyeyim, ağaçların selüloz yapısında kağıtları beyazlatmak için, selülozu beyazlatmak için kullanılıyor. Ondan sonra deterjanlarda, suların temizlenmesinde, hatta evlerimizde bulunan o akvaryumdaki küçük balıkların sularının temizlenmesinde, havalandırılmasında hidrojen peroksit kullanılıyor. Ve her zaman kullandığımız, her evin ihtiyacı, her eczacı dolabının vazgeçilmezi oksijen. Su da hidrojen peroksit arkadaşlar aslında. Öyle oksijenli su deyip geçme. Aynı zamanda az evvel açıkladığım gibi saçların renginin açılması siz bilmezsiniz. Ama bizim zamanımızda oksijenli suyla saç açma modası vardı. Herkes elinde birer hidrojen peroksitle dolaşırdı evlerin çatısında. Evet, saçları sarartır. Siz yine de yapmayın. Bunlar hoş şeyler değil. Kimyasal maddeyle saç rengi açılır mı ya? Ne gerek var? Evet, şimdi de deneyi dikkatle dinlediyseniz size bir soru. Deneyimizde reaksiyon sonunda şişeden çıkan aşağıdakilerden hangisidir? A. Hidrojen peroksit, potasyum iyodür. B. Oksijen, su. Bombardıman böceğiyle başladık. Şişedeki cinle bu haftayı bitiriyoruz. Bakalım haftaya neler öğreneceğiz, ne gibi deneyler yapacağız. Beni izlemeye devam edin, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.